Selam YouTube. Nasılsınız? Umarım haliniz vaktiniz yerindedir. Ben karşınızda Desperados'la olmaktan dolayı çok mutluyum. Oyunun sesine bakar mısınız? Şu müziğe. Birazcık ses mi versek? Evet evet şöyle. Bir tık daha arttırdım. Yeni oyun diyelim. Okey. İngilizce başka seçenek var mı? İngilizcedir. Şaşmayalım. Strateji tarzı. Desperados'la karşınızdayım. Mini serimiz olacak. Kısa kısa bölümler halinde atacağım. Farklı oyunlarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Oyunun birazcık yükleme ekranı uzun gibi geldi şu an için ama olsundu, olsundu. Biz de bu sırada e, sizlere aktarmak istediğim bilgileri aktarmış olurum. Desperados'u da beğenirseniz bunu da seri halinde çekebilirim. Güzel bir oyun. Strateji üzerine kurulu. Eski Yahşi Batı'da o Amerika'nın has, bağrından kopmuş çocuğumuzla hikaye atılacağız. Şu tozun dumanın kattığı yerdeyiz. Çöldeyiz. Müzikler mükemmel. Evet. Atımızdan tıngırı tıngırı. <laughs> In cowboy. In.
Johnny, straggling.
Johnny.
Come on.
Hadi gelin.
Right behind you, Pa.
Hemen arkandayım pa. Çeşme başında. <clears throat> Böyle bir çölde. Su bir nimet.
I'm going on ahead. You follow.
Ben ileriye bakacağım. Sen de benim başımı koru.
Yes, sir.
Yes sir. Pa da tam pa değil mi baba? Babamız yerinde. Evet. Ne yapıyoruz?
It's now or never.
Tamam, mouse'la sağa sola gidiyoruz. Uf, sensitivity'ye bak. Birazcık sensitivity yükseltmek istiyorum. Bu mu? Kamera. Yok. Gameplay. Control aim speed galiba. Şöyle. yirmi yedi kırk yapalım. Tamam herhalde. E, birazcık daha iyi. Neyse.
Sure.
Hallederiz.
No problem.
Tabii ki problem olmaz. Crushed Space.
On my
Who lost the fucking Oo. yüz C T R L. C T R L alıyoruz.
Sure.
Neymiş? Eğer enemy düşman bizi görürse e, sarı yanarmış. Onun ha, sarı bize ulaşıncaya kadar kaçmamız lazımmış. Sağ mouse'la görebilirmişiz bunları.
There's the first guard.
Şunu alabilir miyim? Ha, sadece bakıyormuşuz.
I sneaky about this.
Yürü oğlum. Yürü oğlum, yürü yürü.
Right, on my way.
Çık yukarı. Çok pardon arkadaşlar. Ben birazcık daha mouse hızlandırmak istiyorum. Çünkü aşırı yavaş geldi. Birazcık daha hızlı sağa sola gidelim. Şöyle. Heh. Tamam.
Sure thing.
Right mouse.
Gonna come by here anyways.
Ne yapıyor? Deep save bakmak için mi? Atla.
I'll get it done.
Baba geldim baba.
I got this.
You open you.
Neymiş? Quick save varmış F beş. Ha, bol bol öleceğiz galiba. Quick save ettiriyor oyun bize. O da iyi. Ee, F sekizde de quick save'e dönebiliyoruz. Tamam. F beş diyelim o zaman.
That's my boy. Now stay close.
That's my boy.
There's another up ahead.
Yakın ol. Diğer bir e,
Leave it to me.
noktadayız. Ne diyor? D ile para mı atıyoruz? Tabii Vahşi Batı'da para atmak mühim.
We need to get his attention elsewhere.
One fake coin coming up.
Tamam.
Sure.
Ah.
I'll throw one of my coins.
Al babacığım.
Good idea. Get him to turn his head.
Öf.
Right, on my way.
Baba kesiyor baba. Kalk kalk kalk.
Remember, think slow, act fast.
Baba bıçakçı.
We always hide the body.
Hadi baba, onu götürebilirsin.
You've been paying attention.
Yes.
I got this.
Sakla oraya. Last save. bir dakika on sekiz. Bir şey olmaz, ölmeyiz. Hadi gidelim.
Follow me. Keep your head down.
Tamam. Kafamızı yerde tutalım.
Sure thing.
Evet. Burada da bir şey var. Ne diyor? Shift.
I'll get it done.
Showdown mode.
I hate horses, Billy.
Don't come to me.
Neymiş?
I'm just standing here.
Shift'e basarak Showdown moda geçiyormuşuz. Hmm. Hmm. Zamanlamalı. Zamanlamaya gerek var mı ya? Throw cannot horse. Ha, atlara para atayım.
Glad I picked up these.
Attım.
Sure. Let's go.
Kontrol edelim. Enter.
Heads or tails?
You hear that?
Evet. Baba. Baba. Ya biraz daha geç mi atacaktık?
Still got plenty left.
Gel gel. Gel gel.
Leave it to me.
Ya, at ne gömdü be. Şunu da kes. Şunu da kes. Kes boğazı.
Hey, Pa.
Yeah.
How many men does Frank have?
Doesn't matter, boy.
Fark etmez oğlum.
One-on-one, you always got a chance.
Biri bir. Başka şansımız yok.
You just gotta thin out the pack.
Böyle olması gerekiyor.
It's now or never.
Tamam tamam ölmeyiz, sen rahat ol. Quick save'e gerek yok. Tamam baba.
On my way.
Locked. No surprise there.
Tabi şaşırmadın. Yolu biz bulacağız. At var burada.
All right, son. Time for a challenge.
Heh, şurada.
See that ladder up there?
Gördüm gördüm. Sak Gördüm burayı.
I need you to throw it down for me.
Sure.
İki tane basınca koşuyor. yüz C T L. Nereye? Buraya mı yüz?
I got this.
Buraya yüz. yüz yavrum. Kullan bakayım. Yeah, gel baba.
Sure thing.
Good job. That's my boy.
Aynen senin oğlun. <clears throat>
Sure. No problem.
Aynen. Ne buymuş? Bu neymiş?
Keep your head down. There's more of them.
Space ile eğilirsek görmez demeye getiriyor sanırım. Değil mi? Tamam. Eğil. Aldım aldım quick save. Bir şey olmaz.
It's now or never.
Sen korkma. Hmm.
You gotta find a way to sneak through.
You hear about Lindbergh?
Sağ mouse mu?
She went and gulped down old Hutch's last
Ha, adamların görüş açısına bakıyoruz. Ha.
That explains why the old bastard has it in for
Şu sıkıntı. Bu görmez, bu görmez. Bu görmeden nasıl yukarı çıkarım? Valla ben iyi
Could swear I...
para atarım.
Leave it to me.
<laughs> Ee, şuraya baksanıza bir.
Glad I picked up these. Need some change?
There was something.
I'll get it done.
Git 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 git. Çık çık lan. Kaç kaç.
On my way.
Yes. On my way.
You whiskey stealer!
Ee, baba.
I'm right here, you worthless drunk.
Baba yok. Baba burada. Yanlış yere mi geldim ben?
Settle this.
Oh, you hear that? It's about to go down.
Sağ sola bir sıkıntılı. Ha, şuradan baksak. Yani yok dur.
Sure. Let's go.
Time you paid for stealing what's Eyes ahead, kid.
Ha iyi, içeri kaçtılar.
That duel doesn't concern us.
Tamam. Tamam. Gel babacım. Şunu bir al babacım.
You don't scare me, you half-wit inebriate.
See the one in the back, near the cliff? Find a way to distract him with your coin. Then I can take them both out.
Come on, turn around.
Al.
The other one, John.
Tam buraya atayım.
Can't do it yet.
Tamam tamam baba. Elim kaydı biliyor musun? Kızma papa.
Need some change?
You hear that?
Heh.
The other one, John.
Öbürü mü? Öbürüne yetiştiremem ki burada.
Right. One fake coin coming up.
E, buraya gelmesinin bana ne faydası var?
Come on, turn around.
He Didn't hear the coin.
Oğlum baba ne diyorsun? Baba bu buraya gelecek işte.
Still got plenty left.
Huh? The other one, John.
Nasıl öbür, öbürüne yetmiyor baba.
Not right yet.
Buraya mı diyorsun acaba?
I can't do it yet.
Üstten mi atlayacağım?
Throw the coin closer.
One fake coin coming up.
Tamam, bir saatlik para.
Heads or tails?
What's that noise? The other one, John.
Diğeri. Valla baba hiçbir şey anlamadım ben senden. Yani atlayacaksın, keseceksin, şunu da sonra alacağız işte.
Still got plenty left.
Bunları mı diyorsun? Al.
You hear that? Cork in it. He didn't hear the coin.
Oo.
Too slow, you thieving bitch. Got what you deserve.
Glad I picked up these.
Not worth my time. Throw the coin closer.
Tamam, attım.
One fake coin coming up.
Kafasına atayım hatta.
Turn around.
Enough. He didn't hear the coin.
Bir didindi coin. İn bakayım.
I got this.
Lan dur dur dur. Şuraya gel.
I'll get it done.
Lan buraya buraya. Yok mu şurayı değiştirmiyorum?
Glad I picked up these.
Anlamadım burayı.
Throw the coin closer.
On my way.
Başka yolu yok o zaman, şu adama şuradan
Still got plenty left. Need some change?
atacağım.
You hear that? He has to look away.
Tamam.
It's now or never.
Ya şimdi ya hiç. Şimdi.
One fake coin coming up.
Ya gerek yoktu bence. Bu adam arkaya dönse bunu buradan kessek bu görmezdi yani.
Sure thing.
Yo, ben bunu kabul etmiyorum. Bu saçma oldu.
He's still breathing. Tie him up quick before he comes to.
Ver o bıçağı bana. Ha, alabiliyormuşuz.
I got this.
Bırak.
Sure.
Ne yapacağım?
No problem.
Baygın adamı tut diyor. C T R'ye basılı tutarak üstüne gel diyor. C T R'ye basarak adamı ilgili lokasyonu. Ha, yerini değiştirebiliyoruz. Tamam. Ben mi yapacağım?
Sure. Let's go. Now you stay put, okay? Right, on my way.
Good job. Now hide him in the bushes.
Güzel. Bushes. Gel.
Be right there.
Koy bakayım çalıya. Kimse görmesin seni. Yeah.
Let's go.
Leave it to me.
Aynen boy. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
I got this.
We gotta get moving.
Tamam, hareket etmemiz lazım. Rotate the camera. Dön. Dönmüyor.
Right, on my way.
Hey, oyunun sensitivity mükemmel. Atla. Atla atla.
Sure thing.
Yıktık yıktık.
Where'd they all come from?
Tamam, şuraya gel.
Don't matter. See that crane up there?
Yeah.
How about you go over there and make a delivery?
Coming right up, sir.
Hmm. Şu şuraya bir baksın.
Glad I picked up these. It's now or never.
Ben şuraya bir geleyim. E, yalnız göremiyorum. Nasıldı? Alt mıydı? Birazcık çevirirse oyun. İnşallah bugün. Hı. Tamam, ben buradan yukarı çıkacağım. Sen şuraya bir daha bir bak be.
One fake coin coming up.
Ben şuraya bir gideyim.
Sure, let's go.
Aynen öyle. Kanka şimdi şuraya bir bak.
Still, give me some time. Heads or tails?
Bak oraya bak bak bak.
You hear that?
Shh.
Evet. Üf.
No problem.
O ne? Ee, H. Tam kafasına atacağız. Anladım. Tam şeyleri görüyoruz.
Leave it to me.
İn şuraya. İn. Şunu at bakalım kafaya.
I'll get it done.
Güle güle. Baba da ne saplıyor yemin ediyorum. Sap sap.
On my way.
Nice job, son. Now stay right there.
Aşağı inmemiz gerek yoktu ama.
I'll come to you.
Çık çık. Babayla çık yukarıya.
I'll get it done.
Gel bakalım. Hı. Evet.
Good job, boy.
Sağ ol papa.
You know the drill. You wait till I'm back.
Biz bekleyeceğiz, o gelecek.
I was ready this time.
Bence ben
Next time, I bet.
I said the same thing last time.
hazırım baba be.
Why can't I come with you?
Geçen de
Just give me a gun.
bir sonraki sefer demiştin.
Gun, huh?
Artık bana silah ver diyor. Silah mı? Ha. Bu verdi.
I want to see you hit that tree from fifteen paces.
Tamam, bu noktadan ağaca sapla bakayım diyor. Sapla ben de vereyim sana silah diyor. Sapla. Sap sap. Sapla. Allah cezanı vermesin seni. Atışında mı emanet yok? Hadi çocuk. Gördün mü? Bak şimdi baba nasihati geliyor. Bak şimdi. <laughs>
When you pull that off, you're ready for a gun.
Hmm, bunu saplamayı öğrenirsen hazır, hazırsın dedi.
See you later, Johnny.
Sonra görüşürüz Johnny. Görüşürüz papa. Oğlum o nasıl atış lan? Oho. Evet. Nordic sunar. Çocuk da atmaya devam etsin. Mimi Game. Çocuğum artık onu sapla. Onu bak uç tarafından tutacaksın. Yukarıdan böyle birazcık bileği kullanacaksın. Böyle laps diye sapladık galiba. Chapter bir. Doktor ve Brit.
Bir doktor, bir köprü ve bir çocuk. İşte bölüm birin özeti. Yükleme ekranlarının bu kadar uzun olması beni çok şaşırttı. Aslında bu kadar uzun sürmemesi lazım. Evet. Oyun beni duydu. Silah sesleri.
Pick her clean, boys. Take everything that shines and anything what could drink a man blind.
Evet. İçkiden gözleri kör olmuş insanlar vesaire.
Come on, let's show them who's boss.
Çatışmalıyız. Tabii kimin patron olduğunu onlara gösterelim. Gösterelim.
Take cover.
Shit. Kavralın. Kendinizi koruyun demek istedi orada.
Down this way, let's flank him.
Bu yoldan gidelim. Hadi etrafından saralım onları. Uf.
He saw us.
Ya bizi görüyorlar. Etraflarından saramadık. Yukarıdalar. Alın onları.
Don't let him get away.
Kaçmalarına izin vermeyin.
Shoot him dead, boys.
Öldürün onları. Vur onu. Bizim çocuk nerede acaba?
Another notch for Big Ant.
Bir tane daha.
Hey, leave some for me.
Benim için bir tane bırak. Rocky Mountains. Bayern Pass, Colorado'dayız. Biraz daha yerleşim yerleri olan yerlere geldik. Sanırım bir tren soygunundayız. Malları çalıyoruz. Colorado'da.
I wonder what's in here.
Of. Kesin bizim çocuk. Ay. Boy. Artık büyüdü boy. Bıçağı kullanmayı öğrendik. Ağaca saplıyoruz baba.
Tells me you ain't here punching tickets.
Aynen Cooper. Cooper olduk. Cooper ne ara büyüdü gördünüz mü?
Seems like we made an unplanned stop.
Tamam, bunların planı dur.
I better go find out what's holding us up.
Tamam. Yapalım. Arkadaşlar burada birinci bölüm sonu olsun. Ee, oyunu beğendiyseniz yeni bölümlerini çekmeye devam edeceğim dediğim gibi. Yorum ve görüşleriniz için lütfen yorumlara sizi bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.